İ B B'de yedi yüz terörist var demişti Süleyman Soylu. Açıklamazsan namertsin, ilan etmezsen, suç duyurusunda bulunmazsan namertsin demişti Ekrem İmamoğlu. Soylu yedi yüzünün ismini verdi. Bunlardan kırk kırk biri hakkında soruşturma açıldı, yargılandı. Tamamı beraat etti. Hiçbir tanesi ceza almadı. Şöyle söyledi utanmaz adam. Siyasi olarak yapmak zorundaydım. Ben bunu söylerken siyaset yaptım. Olmaz olsun senin gibi siyasetçi de böyle siyasetin de Allah cezasını versin. Hepimiz biliyoruz ki üç yüzün üzerinde müfettişin konuşlandığı, yıllarca didik didik yaptığı ve bir kusur bulamadığı ama bizim müfettişlerimizin geçmişe dolu dönük çuval çuval bulduğu yolsuzlukları da Süleyman Soylu'nun alıp el koyup üstünü örttüğü o İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde şimdi bir gizli tanık, birkaç gizli tanık bulup yalancı şahitliklerle Ekrem Başkan'ı yaptıklarını karalamaya, esas olarak seçilemedikleri bir belediyeye bir kayyım atamak suretiyle çökmeye niyetlendiler. Bütün darbeler, bütün darbeler seçilmişe karşı seçilmemişi getirmek üzere yapılır. on dokuz Mart darbe girişimi de seçilmiş İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı onu yenememiş hazımsız bir darbecinin atadığı bir kayyımı getirmek içindi. Hesaba katamadıkları on milyonlara İstanbul'un iradesine sahip çıktıkları ve darbeyi püskürttükleri için yürekten teşekkür ediyoruz. Darbe girişimini meşrulaştırmaya çalışan darbe bildirisine inanılmasın. İmamoğlu milyonluk villada gözaltına alınmadı. İ B B'nin tapulu malı olduğu bilinen, A K P döneminde yandaş bir vakfa peşkeş çekilen yer o yandaş vakıftan alındı. Belediyeye başkanlık konutu olarak kazandırıldı. Bir sonraki belediye başkanına da devir teslimle iade edilmek üzere, devir teslim yapılmak üzere kullanılıyor.